Merhaba. Bugün ipek germe makinamızın kurulum ve montajını anlatacağız. Kurulum aslında biraz daha masamız sabit oluyordu. Bunun yerine demonte bir ürün yaptık. Nakliye aşamasında hacim olarak daha hafif yer kaplamasını sağlıyor. Bu modellerimizi artık üretiyoruz. Bunların ayak bağlantılarını yapacağız. Makinemizin üzerinde 4 adet portatif ayak kullanılıyor. Bunların bir tanesinin üzerinde şartlandırıcı ve hava kontrol kolumuz vardır. İlk olarak şartlandırıcı olan ayağımızı takıyoruz. Çünkü şurada gördüğünüz deliğimiz hava geçiş hortum yerimiz. Buna bir karışıklık olmaması için diğer tarafları da yok. Metrik altı vida bağlıyoruz. Metrik altı vidamızı sırasıyla oturtuyoruz. İki köşeden bağlantımız var. Sonra metrik altı somunlarımızı vidaların arkalarından 5 alyanımız ve 10 anahtarımızla aşırı olmayacak şekilde sıkma işlemini yapıyoruz. İşlemimiz bitiyor. 4 adet ayak bağlantımızı yaptıktan sonra bu pabuçlarımız masa denge ayarı içindir. Masayı çevirdikten sonra masa sarsıntısı yönünde ayar gerekirse bunları kullanabiliriz. Makinemizin üzerine 16 tane pistonumuzu dörder kenarına eşit olarak yerleştiriyoruz. Bu da bize maksimum 1 metre 1 metre kalıp germe imkanı sağlıyor. Şimdi makinemizin pnömatik hava bağlantı kısmına geçeceğiz. Şartlandıracağız. Pistonlarımıza sırayla havamızı dolaştıracağız. O işlemden sonra kalıp yapıştırma işlemine doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. İlk önce hava kontrol kolumuza bağlantı yapıyoruz. Altılı hortumumuzu buradaki rekora girişini sağlıyoruz. Aşağıdaki bağlantıdan sonra yukarıda pistonlara ilk giriş yapacağımız T bağlantımızın orta bağlantısını yapıyoruz. Sonra T'den diğer pistonlarımızın rekor girişlerine ilk bağlantılarını sağlıyoruz. Sonra sırasıyla her pistona bu havayı dolaştıracağız.
Çerçevemizi yerleştirdikten sonra kalıbımızın boşluğunu almak için üstten baskı uyguluyoruz. Buradaki plastik ayar mekanizmasıyla zorlanasıya kadar çok hafif zorlanacak. Şu anda zorlandı ve üstünü zorlamıyorum. Boşluğumuzu almış oluyoruz. Hepsine tek tek yapılıyor. Zorlarsak kalıbımız o zaman dengesi şaşıp diğer nokta daha yukarı çıkmaya başlayacaktır. Makinemizde eksantrik sıkıştırma bulunmaktadır. Yani bu kolumuzu aşağı doğru bastırdığımızda videoda gördüğünüz üzere sıkıştırma işlemi bitmektedir.